TikTok'u sadece hobi olarak mı kullanıyorsun? O zaman cebine girecek parayı kaçırıyorsun demektir. Kısa duraksama. Hadi bunu değiştirelim. TikTok'ta para kazanmak sandığından çok daha kolay. İlk olarak TikTok yaratıcı fonuna katıl. on bin takipçiye ulaştığında izlenmelerinden para kazanmaya başlayabilirsin. Ardından marka işbirliklerini dene. Şirketler ürünlerini tanıtman için sana para ödeyecek. Tabii ki sevdiğin bir şey olduğundan emin ol. Bağlı kuruluş pazarlamasını da unutma. Benzersiz linkler paylaş ve yönlendirdiğin her satıştan komisyon kazan. Bir yeteneğin veya hobin mi var? TikTok Live üzerinden online dersler veya özel içerikler sunarak para kazanmaya başla. Son olarak kendi ürünlerini sat. Markanla harika şeyler tasarla. Takipçilerin bunları satın almaya bayılacak. TikTok'ta geçirdiğin zamanı karlı hale getirmeye hazır mısın? Hemen bugün başla ve paranın nasıl aktığını izle. Daha fazla ipucu için takip etmeyi unutma.